Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında toplanan kabine toplantısında önemli konular ele alınacak. Toplantının ana gündem maddesi Suriye olacak. Suriye'de altmış bir yıllık Baas rejimi devrildi. Türkiye ise bölgedeki durumu yakından takip ediyor ve son gelişmeler kabine toplantısında ele alındı. Kabine Beştepe'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında toplandı. Esad sonrası Suriye'de atılabilecek siyasi adımlar değerlendirildi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Katar'ın başkenti Doha'da kısa süre önce önemli temaslar gerçekleştirdi. Özellikle Hakan Fidan'ın Suriye üzerinde etkili iki ülke olan İran ve Rusya Dışişleri Bakanları ile yaptığı temasları da değerlendirilecek. Türkiye terör örgütü P K K Y P G'nin Suriye'deki hareketlerini de yakından takip ediyor. Ankara bölgede bir oldu bittiye izin vermeyeceğini ve terör örgütlerine geçit vermeyeceğini farklı kanallardan ilan etmişti. İstihbari veriler ışığında terör örgütüne karşı atılacak adımlar da değerlendirilecek. Kabine toplantısında Suriyeli sığınmacıların durumlarının da konuşulması bekleniyor. Zira Esad'ın Suriye'yi terk etmesi sonrası Türkiye'de yaşayan pek çok Suriyeli ülkelerine dönmek için başvuru yaptı.